Pekin'de tarihe geçen bir yarış gerçekleşti. Dünyanın ilk insan robot yarı maratonu Çin'in başkentinde düzenlendi. on iki binden fazla insanla birlikte yirmi bir humanoid robot da yarıştı. En dikkat çeken robot Tiangong Ultra oldu. bir yetmiş sekiz boyunda ve kırk üç kilo ağırlığında olan robot, yirmi bir kilometrelik parkuru iki saat kırk dakikada tamamlayarak robotlar arasında birinci oldu. Ancak tüm robotlar aynı başarıyı gösteremedi. Yarışa katılan yirmi bir robottan yalnızca altısı bitiş çizgisine ulaşabildi. Bazıları düştü, bazıları ısındı, pilleri bitti. Hatta birinin kafası bile yerinden çıktı. Her robotun yanında yönlendirme ve bakım için bir insan ekibi bulunuyordu. Bu da bize gösteriyor ki robotlar hala insana bağımlı. Bu tarihi yarış, robot teknolojisinin geldiği noktayı ve önündeki zorlukları gözler önüne serdi. Belki de gelecekte olimpiyatlarda robotları izliyor olacağız. En güncel teknoloji haberlerini ve en güçlü yapay zeka araçlarını öğrenmek için takipte kalın. İnternetin yeni çağı başladı.